Evet, bakın bir on dakikadır gelişmeleri aktarıyoruz ama ekonomik olarak çok sevindirici, vatandaşı sevindirecek gelişme yok. Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkarıldı. Ö T V zammı var, içki ve sigara zammı var. Asgari ücretin eridiğini konuştuk ve gerçekçi olmayan bir enflasyon oranını. Evren Devrim Zelyut'la konuşalım. Bugün beklediğimiz bir gündü. TÜİK'in enflasyonu açıklaması Temmuz ayı olması itibariyle ilk altı ay belirlendiği için aslında memurun da işçinin de kaderini belirlediği için önemliydi. Şimdi Evren Devrim Zelyut karşımızda olacak ve onunla konuşacağız. Sayın Zelyut, hoş geldiniz gün izine. Evet, duyamadım size. Ee, sanırım siz beni duydunuz. Hoş geldiniz Sayın Zelyut.
Hoş bulduk. Duyabiliyor musunuz beni şimdi?
Evet, şimdi şimdi duyuyorum. Ee, şimdi duyuyorum Sayın Zelyut.
Ha, merhaba.
Merhaba. Ee, yani TÜİK'in açıkladığı enflasyonu konuşuyoruz elbette. Sonrasında da konuştuğumuz çok fazla gelişme var ama şuradan başlayalım mı? Pazartesi günü bekliyorduk biz bu e, açıklamayı. Neden iki gün sonra yapıldı?
Şimdi evvela e, neden iki gün ona gelelim ama e, şunu konuşalım. Neden böyle bir problem var? Problemin kaynağı ne? Gelen veri neyi gösteriyor yarınlar için? Ve bir de artık e, böyle K R T gibi kıymetli bağımsız ekranlarda sadece problemi konuşmayalım, çözümü de konuşalım. Halka liderlik edelim, rehberlik edelim elimizden geldiği kadar naçizane. Şimdi e, Seçil Hanım, neden böyle bir tabloyla karşı karşıyayız? Çok basit. Hep söyledik, size de yaptığımız yayınlarda ben hep şunun altını çizdim. Dedim ki seçim döneminde muazzam derecede bir bütçe açığı verildi. E, bol keseden dağıtıldı. bir trilyona yaklaşacak bir bütçe açığı haliyle zamlarla kapatılacak. Ve bu zamlar da bir yağmur, kasırga gibi bir zam tsunamisi olacak dedik. Bakın motorlu araç vergisinde M T V'de yetmiyor. O kadar açık var ki muazzam bir açık. bir trilyon ağızdan belki bir kolayca cümle olarak çıkıyor ama bunun iktisadi karşılığı çok ciddi bir rakam Seçil Hanım. O yüzden hadi bakalım size bir seferlik bir vergi daha getirdik diyorlar. Bakın bununla da kalmayacak. Bu iş daha da büyüyecek, daha da uzayacak. bir trilyonluk bir bütçe açığı var. İki, dedik ki fiyatlar yukarıya doğru gidecek. Her ne kadar bugün TÜİK yine son makyajını yapmış olursa olsun kur yirmi altıya geldi. yirmi altıya geldiği zaman şu an biz onu hissetmiyoruz zamları tam olarak. Yani sanayi tam zam yapmıyor. Neden? Stoktaki yarı mamullerini kullanıyor. Ama yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıdan girdi alıp bunu üretimde kullanmaya başladığı zaman işte kızılca kıyamet Seçil Hanım Ekim, Kasım gibi çıkacak. Yani orada çok büyük bir zam dalgası karşımıza gelecek. Bu iki. Üçüncüsü de dedik ki bir göçmen politikası var bu hükümetin ve ısrarla vazgeçmiyor. Milyonlarca insanı siz Amerikan ekonomisinin, Alman ekonomisinin içine soksanız orada da enflasyon oranları çıldırır. Çünkü bu insanların gıdaya, konuta, kiraya talepleri gelişiyor ve bu fiyatları yukarı çıkartıyor. Şimdi bugün açıklanan rakamlara baktığımızda bunun bir komedi olduğunu hep beraber görüyoruz. Niye? Kasaba, bakkala, manava gittiğimiz zaman TÜİK'in bize sunduğu rakamlarla hayatın arasında muazzam bir fark var. Ama bu bizim için yeni bir kavram değil. TÜİK A K P döneminde A K P oligarşisine servet aktarım mekanizması olmuştur. Sözlerimi yanlış anlamasınlar lütfen A K P'ye gönül vermiş kardeşlerimiz de. Neden? Bakın bugün kur yukarı gitti, yirmi altı oldu. Aman yirmi altıyı aşmasın diye trilyonluk bir kur korumalı mevduat var. Kur korumalı mevduatın bedeli nedir? En az iki yüz milyar olacak. En az iki yüz iki yüz elli milyarda tahvillerden ödeye-, e, vereceğimiz faiz parası. Hazinenin üstüne dört yüz beş yüz milyar arası bir faiz yükü biniyor. E şimdi herkes elini vicdanına koysun. Partilerden uzaklaşalım ve bakalım. Bu dört yüz beş yüz milyarlık açığı, faiz giderini kim verecek? İşte bizler veriyoruz motorlu taşıt vergisiyle, mazota gelen zamla, bütün bu zam furyasıyla A K P ekonomi modelinin başarısız kararlarını, başarısız yönetiminin bedelini ne yazık ki biz çekiyoruz. Şimdi bugünkü rakamlara baktığım zaman Seçil Hanım, gelecekten yana sıkıntı doğuran bir kısım daha var. O da şu. Şimdi her ne kadar resmi rakam TÜFE düşüyormuş gibi gözükse de üretici fiyatlarına baktığımızda bizim daha önce yaptığımız yorumların, yani kurun yirmi altıya yaklaşmasıyla sanayinin ürettiği ürünlerde büyük bir zam dalgasının başlayacağının ön sinyali verildi. altı küsur, altı küsur, e, rapora bakıp şöyle net rakamı da söyleyeyim. Yüzde altı buçukluk üretici fiyatlarında bir artış var. Bu bizim iktisadi tarihimize baktığımızda aylık Seçil Hanım yüzde altı buçuk sadece kriz yıllarında karşımıza çıkan bir artıştır. Haliyle yıllık TÜFE resmi rakamda kırk nokta kırk iki olmuştur. Dipten dönmüştür ve kurun yukarı gitmesiyle beraber sonbaharda daha sert bir şekilde yukarı hareket edecek. Bu ne demek?
Hı hı. Sayın Zelyut, çok özür dileyerek şimdi e, yani önümüzdeki yarım saat boyunca konuşacağız.
TÜFE'yi de TÜFE...
Aslında benim size tek tek sormak istediğim şeyleri siz özetliyorsunuz şu anda. Onun için neden iki gün gecikti, neden iki gün gecikti diye başladım.
Kusura bakmayın.
Biraz ayrıntılı konuşmak istediğim için. E, yani oradan başlayalım. Bunları da böyle geçmeyelim çünkü çok çok önemli. Birer iki cümleyle geçmeyelim. Hem zamlar hem vergi artışları.
Tamam, orada devam edelim.
Yani neden iki gün gecikti? Burada bir e, algoritma değişikliği mi var, hesaplama değişikliği mi var? Hakikaten bayram süresinde TÜİK'in e, verilere ulaşamaması gibi bir durum mümkün mü?
Ya şimdi TÜİK'in verilere ulaşamaması vesaire bunlar e, yok. Yani böyle bir durum yok. Bu tamamen nedir? E, bir şekilde e, Sayın Mehmet Şimşek geldi yönetime. Ben bugün köşemde de yazdım. İki tane tarih önemli dedim sizin için.
Evet.
Bir, şu TÜİK rakamını lütfen nesnel yayınlayın. Objektif olsun. Yani gerçek neyse karşımıza o çıksın. Yani şimdi hiçbir gerçek Seçil Hanım ayarlanmış bir rakamdan daha kötü olamaz. Bakın bu hala eski alışkanlıkların TÜİK'te devam ettiğini gösteriyor.
Hı hı.
Neden? Ee, birçok zamların e, öncesinde, yani en azından şöyle söyleyelim herkesin anlayabileceği dilde, sizin yapacağınız zamlara karşı burada rakamı amiyane tabirle ayarlarsanız bu olmaz. Nedir? on yedi milyon kişi burada gelir piramidinin altında, yüzde yirmi en dipteki insan. E bunların haklarından çalmış olursunuz. Niçin? Efendim bütçeniz açık vermiş. E bu açığı verdiren sizsiniz zaten. Dolayısıyla emekliye, memura burada yapılacak zamdan tasarruf etmek için, orayı tıraşlamak için bu rakamların açıklanmasının gece bırakılması, hatta açıklanan rakamlarda oynanması hiç güzel bir şey değil. Eski alışkanlıklar bunlar A K P ekonomi modelinin. Açıkçası ben Mehmet Şimşek'in e, bakanlığı döneminde böyle bir uygulamayı e, yakıştıramadım.
Evet, şimdi e, rakamlara gelebiliriz e, Sayın Zelyut. Az önce biraz e, üzerinden geçtiniz, ayrıntıları, önemli noktaları e, dikkat çektiniz ama mesela sekiz aydır üst üste düşen e, bir enflasyon. E, burada son altı aylık rakam çok çok önemli ve ENAG'la TÜİK'in rakamları arasında açılan bir makası görüyoruz. Yani bu durumda bizim soframız rahatlamazken e, enflasyon giderek e, düşüyor ama gerçekte yaşadığımız ne olacak?
Şimdi e, TÜİK'in rakamı az önce tabii rakamın heyecanıyla böyle aldım kapattım sol şeride gittim ama hakikaten e, yani düşüyor gibi gözüküyor.
Evet.
Ama dönüyorum yine TÜİK'in rakamında üretici fiyatlarına bakıyorum. O anormal artmış. Altı buçukluk bir artış var. İşte bu bizim gibi iktisatçıların, birçok arkadaşım bunu feveran ederek anlatıyor. Canhıraş şekilde anlatıyoruz bunu. Neden? Bakın bu kur geçişkenliği dönecek bütün iğneden ipliğe, yani dolar T L'nin yukarıya gitmesi ne yapacak? Bütün ürünlere, mamullere zam olarak yansıyacak. Ben e, sürekli şunu söylüyordum. Sonbaharda çok daha büyük bir zam dalgası gelecek. Ama açıkçası Seçil Hanım, ben altı buçukluk üfe artışını e, bu rakamda beklemiyordum. Bu dönemde beklemiyordum.
Dolayısıyla bu beni çok tedirgin etti. Niye? Bakın bu kur yukarıya doğru gittikçe dolayısıyla üfe artacak. Üfe arttıkça az önce de demiştim yarım kaldı. TÜFE'yi de kulağından tutacak, yukarıya doğru çekecek. Ha zaten yani siz TÜİK olarak ne yapıyorsunuz? Bir veri setini ayarlıyorsunuz. Nasıl ayarlıyorsunuz? İşte malların ağırlıklarını kendinize göre değiştiriyorsunuz. Ama gelir piramidinin en altında yüzde yirmide yer alan insanların harcamalarına baktığınızda ne var? Gıda var, konut var. E onu küçültmüşsünüz rakam düşük çıksın diye. Bu bir. İkincisi, bir de aldığınız o verilerde internetten araştırıyorsunuz. En ucuzunu, en düşüğünü bulmaya çalışıyorsunuz. Kimi yerde belki müdahale de ediyorsunuz. Orası karanlık, bilmiyorum. Ama bu şekilde manipüle edildiği zaman bu rakamlar ne yapılıyor? İşte burada e, alt gelir gruplarından toplanan bu gelir e, rakam dönüyor kur korumalı mevduatla orada kur korumalıya e, hesabını açmış insanlara veriliyor. E, hükümete borç vermiş tefecilere faiz olarak ödeniyor. Yani TÜİK, başta da söyledim, e, A K P oligarşisine bir servet aktarım e, aygıtına dönüşmüş. Nasıl bir aktarım? Alt gelir gruplarına verilmesi gereken zamlar, yardımlar vesaire hesaplanırken TÜİK'in rakamlarıyla hesaplanıyor. Ama öbür tarafa verilirken de bol keseden, bütçeden e, rakamlar o tarafa aktarılıyor. İşte K K M en az iki yüz milyar söyledim, bir e, faiz masrafımız olacak. E, diğer devlet tahvillerine yine o kadar masrafımız olacak. İşte bunlar için de ne yapılıyor? Bizim yakamıza yapışıyor hükümet. Al işte ikinci motorlu taşıtlar vergisi, e, motorine zam geliyor. Bunların e, devam etmesini bekliyoruz. Çünkü niye? Çok büyük açıklar var, e, büyük problemlerimiz var.
Ve K K M'de dört yüz beş yüz milyarı da bulacak dediniz değil mi Sayın Zelyut? Önümüzdeki süreçte.
E, şöyle toplamda bütçenin e, yapacağı faiz harcamalarını ben dört yüz beş yüz milyar olarak görüyorum.
Hı hı. Hı hı. Pardon.
Bu en az iki yüz milyarı kur korumalı mevduat kaynaklı olacak.
Bu arada faiz e, artışları da devam edecek, öyle görünüyor. Bunun nasıl bir yansıması olacak?
Şimdi e, yazımda ben bugün gazeteye gönderdiğim yazımda dedim ki bir beş Temmuz çok önemli Sayın Şimşek için. Burada lütfen e, rakam e, nesnel olsun ama bu olmadı. Dolayısıyla burada e, bence yeni ekonomi yönetimi ilk sınavını kaybetti.
İkinci sınavı yirmi Temmuz'da sizin söylediğiniz gibi Merkez Bankamızın bir faiz kararı olacak. E tabii ki burada biz faiz lobisinin temsilcileri değiliz. Tabii ki isteriz ki ticari kredi faiz oranları düşsün, tüketici kredi faiz oranları düşsün. Ama siz enflasyonu düşüremediğiniz ölçüde haliyle faizi de o noktaya yaklaştırmanız lazım. İki yıldır bunu tartışıyoruz bu ülkede. Bütün iktisatçılar bunu anlatıyor. Bir kişiye anlatamadık ama. Şimdi onu anlatamadığımız zaman da adını da söyleyelim. Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu anlatamadığımız zaman faizleri enflasyona yaklaştıramadığımız içindir ki kurda yirmi altı seviyelerini gördük. Belki daha da yukarılara doğru da gidecek. İşte Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretleri vesaire bir takım anlaşmalarla belki Ekim'e Kasım'a kadar bir stabilizasyon ama sonra yine aynı senaryo karşımıza gelecek. O yüzden yirmi Temmuz'da en az beş puanlık bir artışın olması lazım. Bu artış göründüğü gibi böyle aslında halkın aleyhine olan değil, ekonomi yönetiminin rasyonel bir düzleme geçtiğinin işareti olarak sayılır. Türkiye'ye de yabancı sermaye girer dedik ama şimdi bugün TÜİK'in yaptığını ben görünce açıkçası yirmi Temmuz'daki Merkez Bankası kararından da şüphe duymaya başladım. Niye? Bir kişiyi ikna edemedik dedim Sayın Cumhurbaşkanı'nı ki Azerbaycan dönüşü uçakta ne demişti? Ben faiz konusunda hala aynı noktadayım. Dolayısıyla bakın Seçil Hanım, hep dönüyoruz dönüyoruz aynı şeyler. Dönüyoruz, geçmişte yapılan hataların aynılarının yeniden yapıldığını görüyoruz. E, dolayısıyla geçmişteki hatayı şimdi yaparak farklı bir sonucu beklemek zaten rasyonel değil. Dolayısıyla üzerimizde böyle bir e, sıkıntılı durum var.
Yani Sayın Zelyut, faizle ilgili yine yeni bir sürpriz olabileceğini, bir artışa gidilemeyeceğini böyle bir öngörüde mi bulunuyorsunuz? Bu ihtimal var mı hala?
Ya şöyle söyleyeyim, bakın ben piyasanın içindeyim, hisse piyasalarının içindeyim, otuz yıldır burada çalışıyorum ben. Dolayısıyla burada piyasanın çok net bir beklentisi var.
Hı hı.
on beş mi oldu faiz? Bunun en azından yirmiye çıkması lazım. Yani böyle iki puan, üç puan göstermelik, hani böyle ağza bir bal çalmak gibi bir davranışa girerlerse burada iç ve dış piyasada yatırımcılarda şu görüş yayılacak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok büyük bir etkisi var. Sayın Şimşek'in eli kolu bağlı, kafasındaki planı hayata geçiremiyor şeklinde düşünecek insanlar. Dolayısıyla ben burada sınırı beş puan olarak çektim. beşin altında bir artış olursa bu bence dışarıda içeride bir hayal kırıklığı yaratacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi Ekim-Kasım'a kadar bir sıcak para gelirse, yani işte Körfez ülkeleri konuştuğumuz bir stabilizasyon sağlanabilir dediniz. Sonrasında nasıl bir tablo gelebilir?
Ee, yine aynı hikaye Seçil Hanım. Ee, şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiliyor. Haberler çıktı. İşte biz daha önce yazmıştık ama bakanlık yalanlamıştı.
Evet.
İşte Alsancak Limanı'nın özelleştirilmesi ya da işte e, büyük kamu şirketlerimiz var. Bunların borsaya açık olanları var. Burada e, blok halde bir satış olabilir ki yani açık şirketlerde bu doğal. Buna kimsenin bir şey dediği yok zaten halka açık şirketlerde. Ama bunlar da ne olarak nitelendirmiştik? Taşıma suyla değirmeni çevirme demiştik. Bakın ana problem şu. Şimdi problem Türkiye'nin ekonomik modelinin yanlış olması. Dışa bağlı üretimle dedik ki girdi dışarıdan geldikçe kur arttıkça enflasyon oluşuyor dedik ve sizin ihracatınızın yarısı ham madde. Taş, toprak, tekstil. Yani bu ihracatın içindeki yüzde üç olan yüksek teknoloji olan malların biz miktarını artıramadığımız sürece Seçil Hanım, ne yazık ki siz orada ben burada dolar T L, enflasyon, memur zammı bunları böyle konuşmaya devam edeceğiz. Ben bakıyorum rakamlara, bu yıl ilk altı ayda eksi altmış bir milyar dolar açık vermişiz. E peki bu açık nasıl kapanacak? Alsancak Limanı'nı da verdik diyelim. Türk Hava Yolları'nı da blok olarak sattık diyelim. Bizi ocağa kadar e, götürdü. Ocaktan sonra ne olacak? İşte sizin sorduğunuz soru. E yine kur yukarı gitmeye başlayacak. Yine e, bütçe açık vermeye başlayacak. Hayda yine zamlar gelecek. Ve belki de bu noktadan sonra çözüm ne olmalı? İsterseniz ona da girelim.
Evet, e, tabii ki çözümü de konuşalım. Bir yandan da Gaye Hafize Erkan'ın açıklamaları var. Hani o baskılama, o müdahalenin yapılmayacağı yönünde ama diğer yandan da hani iktidar açısından düşünürsek seçim geliyor. Şimdi Ocak ayına geldiğimizde üç ay sonra yapılacak bir seçim var. O ekonomideki tablonun giderek ağırlaşması e, iktidarı da zor duruma düşürebilir elbette. Hem bunu konuşalım hem de çözüm elbette keşke duyulsa ve yerine getirilse Sayın Zelyut. Bu ekranlarda hep e, çözüm ne olur, bir çözümü var mı diye soruyoruz ama e, çok da duyulmuyor gibi.
Şimdi e, şöyle bir durum var. Ekonomik tablonun bozulmasından dolayı iktidarın yerel seçimlerde sıkıntıya girme olasılığı çok düşük. Niye? Çünkü iktidar bir kanal yakalamış. Diyor ki siz diyor kendi seçmenlerine birazcık da tabii ekonomiden, rakamlardan haliyle insanlar uzak. Bizim gibi gidip Merkez Bankası'na, hazineye o rakamları karıştıramıyorlar. Bu gayet doğal. Burada bizim anlatmamız lazım zaten o insanlara da. Siz Eğer dini özgürlüğünüzü ve milli e, bekanızı devam ettirmek istiyorsanız buna katlanmak zorundasınız diye kendi aralarında bir zımni anlaşma yapmışlar. Yani aslında bugün ben iktidara oy veren kesimlerin de bu enflasyondan muzdarip olduğunu biliyorum ama bunu bir cihat gibi gösterdikleri için kendilerine dini özgürlüklerinizi rahat rahat yaşamak istiyorsanız milli özgürlüğünüz için bu enflasyon bedelini ödeyeceksiniz. E peki Seçil Hanım, şimdi bunu kim kıracak? Bunu o insanlara kim anlatacak? İşte bakın burada çözümü de konuşmanın zamanı geliyor. Dolayısıyla şimdi iktidar şu an bakın kapattı sol şeridi gidiyor. Yani asgari ücret zammı oldu, işte şimdi enflasyon rakamları, zam vesaire. Karşısında onu durduracak, iktidara rehberlik yapacak, iktidara ya ben bu yanlışı yaparsam kuvvetle muhtemel e, yönetimi elimden kaçırabilirim, bu işin sonu erken seçime gidebilir şeklinde baskı yaratacak bir ana muhalefetin varlığını arıyoruz. Ve bakın A K P kendini çok net bir şekilde ortaya koyuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Beğenin beğenmeyin diyor ki nas diyor, ben faizle aynı noktadayım diyor. Peki Allah aşkına burada hangi güç unsuru karşısına çıkacak, onu dengeleyecek? Dolayısıyla burada bakın Prusyalı bir general var, von Clausewitz. Diyor ki savaş siyasetin kendisidir. Dolayısıyla şimdi burada siyasetçilerimizin şunu düşünmesi lazım mutlaka. Eğer bir büyük harp kaybedilmişse, bir ikna çabası, bir seçim kaybedilmişse buradaki generallerin şunu deme şansları yok. Ben bir e, savaşa daha gireceğim ya da beni mareşal yapın deme şansları yok. Dolayısıyla bizim iktisadi sorunlarımızın temeline dönüp baktığımızda aslında siyasi gerekçeler görüyorum. Ve bu siyasi gerekçenin tamamını iktidara mal etmek de problemin sağlıklı çözümü için yanlış olur. O zaman geriye ne kalıyor? Bakın bizim bir muhalefet problemimiz de var. Muhalefet olarak da bir şeyleri bizim çözmemiz gerekiyor. Ve Türk halkının gözünde beğenelim beğenmeyelim. Bakın değişim, yenilenme kavramları ne demektir biliyor musunuz? Sadece bir ekibin, takımın değişmesi değil, aynı zamanda o organizasyonun başındaki insanın değişmesi de gereklidir. Dolayısıyla biz bunları gerçekleştiremediğimiz sürece, isim verelim, ana muhalefet partisinin lideri değişmediği sürece A K P'nin tarımda ve sanayide reformlar yapması için gerekli itiş kuvveti sağlanamayacaktır ve biz burada sonsuza kadar kur ve enflasyon konuşacağız. Mesele bu kadar basit.
Ee, anladım Sayın Zelyut. Ne, ne düşündüğünüzü anladım ama tek bir isime bağlamak ne kadar doğru onu bilmiyorum. Bu da benim görüşüm.
Allah çok doğru bence. Çünkü ortada bir seçim mağlubiyeti var. Haliyle burada da bir sonuç var.
Evet.
Bu sonuçtan gidiyoruz. Bakın bugün milyonlarca emeklinin hakkı gasp edildi. TÜİK'in önünde, sadece seçim önünde değil, işte bugünlerde gidecek siyasetçilerle iktidara dur bakalım, bu kadar da gitme diyecek güçlerin oluşması lazım.
Evet. Evet, muhalefetten böyle bir ses çıkmasını ve yani ekonomik tablodaki değişimi sağlayacak bir ses çıkmasını ümit edelim biz de elbette. Şimdi memur ve emekli dedik ya, en düşük memur maaşı ile ilgili bir çalışma var Sayın Zelyut ama emekliler e, unutulmuş durumda biraz. E, şimdi onlarla ilgili nasıl bir çalışma yapılmalı? Çünkü hakikaten en düşük emekli maaşı da yedi bin beş yüz lirada e, kaldı. Yani onun üzerine yeni bir çalışmanın sinyali de yok henüz. E, seçime kadar da daha hani yeni bir vaat gelecek desek oldukça fazla süre var. E, sizin beklentiniz, öngörünüz nedir bu konuda?
Seçil Hanım, yani şöyle düşünelim. Bakın işte Sayın Cumhurbaşkanı çıksa dese ki hadi en düşük maaşa da yüzde otuz ben gönlümden koptu e, zam yaptım. İşte yüzde yirmi civarı normal bir enflasyon farkı var. yirmi de ben koydum, kırk yaptım dese. Ben diyorum ki sistem bozuk. Siyasette büyük problemlerimiz var. Hem iktidarında hem muhalefetinde. Dönüyorum iktisadi modele, iktisadi model bozuk.
Hı hı.
Dolayısıyla modeller bozukken, siyasi ve iktisadi alanlarda problemlerimiz varken biz istediğimiz kadar bu insanlara zam yapalım. İşte asgari ücret açlık sınırının üstüne çıktı. Bakın o açlık sınırı tekrar yakalayacak asgari ücreti ve geçecek. Diyorum ki altı buçuk artmış üretici fiyatları. Allah rızası için çıkacak muhalefet diyecek ki siz ne yapıyorsunuz? Çünkü niye? Ekim-Kasım aylarında enflasyon kabusa dönecek. Verilen bütün zamları misliyle geri alacak. Yani problem burada. Ana probleme odaklanmamız lazım. Umarız tabii ki onların durumu da düzeltilir. Ama yama yapa yapa bugüne kadar gitti. Artık ekonomi yama da kaldırmıyor Seçil Hanım.
Hı hı. Evet, tüm alanlarda e, her yönüyle bir değişimin gerektiği, e, yani temelden bir değişimin gerektiğini anlatıyorsunuz. E, haklısınız bu noktada. E, şimdi genel olarak ama hani şunu da hep e, yani vatandaşları düşündüğümüz zaman, evleri düşündüğümüz zaman, hani biz burada böyle konuşuyoruz ya, bazen teknik terimlerle konuşuyoruz, bazen e, siyasi kararlarla birlikte konuşuyoruz ama vatandaşın e, derdi, yani masasına oturduğunda o sofraya ekmek koyacak. İşte yaz tatili geldiğinde iki üç gün çoluğuyla çocuğuyla bir tatile gidecek, en azından bayramda. Hani bu bütçeyi ayarlamak için önümüzdeki süreçte vatandaşın ne yapması gerekiyor, nasıl önlemler alması gerekiyor bilmiyorum. Alabilecek önlemi kaldı mı bu insanların?
Vallahi şöyle söyleyeyim, ne yazık ki vatandaşın yapacak bir şeyi yok. Yani işte vatandaş iradesini <coughs> seçime sandıklarda yansıtıyor. Burada vatandaşın yetki verdiği muhalefetin artık devreye girmesi lazım. Muhalefetin en baştan en sona, çaycısından genel başkanına bir yenilenmeye girmesi lazım ki işte orta gelirin, alt gelir gruplarının hakları korunsun. Eğer iktidara biz muazzam bir açık alan vermeye devam edersek vatandaş olarak bizim haklarımız ne yazık ki kime gider? A K P oligarşisine gider. Bu vatandaşın beli kırıldı artık Seçil Hanım. Kitabın ortasından konuşmak zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Bu vatandaşın üstünde bir A K P oligarşisi var. Bir de muhalefet oligarşisini artık taşıyacak durumda değil. O yüzden herkes gereğini, görevini ivedilikle yapmalıdır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler Sayın Zelyut değerlendirmeleriniz için. Evet, sanırım bir